Evet arkadaşlar merhaba. Bugün 3 Kasım 2023 Cuma ve yabancı yarışlarda Newcastle'dayız. Newcastle'da tam 7 koşulu bir program var. Aslında 9 koşu orada. 9 koşu program var. Biz 9 koşuda zaten çalışıyoruz arkadaşlar. Evet. Güzel, daha iyi böyle iki tane altılı var. Birinci altılı ganyan birinci koşu 16.55. 3 yukarı İngilizler 2040 metreye çıkacaklar. <clears throat> Evet, 8 numaralı Final Check. Burada Jason Hart'la ilk atımız. 1 numaralı Tarban Adam Farragher ve 3 numaralı Bashful William Pyle. Arkadaşlar 9 numaralı Glasses Up Paddy Matters. Evet, böylece 8, 1, 3, 9 diyoruz buraya. İkinci koşu handikap 2 yaş İngilizler 1600 metre. Sentetik zaten bunu biliyoruz. Burada 4 numaralı Like a Shadow Paul Mulrennan'la banko atacağız arkadaşlar. Şimdi gelmiş bu safkan. Bu çok ön plana almışlar. Aksi takdirde burada H işaretini kullanmamız gerekiyor. Böyle bir şey yani gerekli görmüyoruz biz. Burada en fazla sıkıştıracak olan belki bir 9 numara, belki de bir 3 numara. Burada 4 numara Like a Shadow tekrar kazanacaktır diye ümit ediyoruz. Üçüncü koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Çok cazip bir program var aslında. Arkadaşlar buraya at yazabilirsiniz ama burada şu anda biz size bunun yanına şu atı yazın dersek yalan olur. Hani bir tek o atı var gözüken. Ha, iki tane daha bankomuz var, ona göre bakarsınız. Üçüncü koşu handikap 3 yukarı İngilizler yani birinci altında. 1200 metreye çıkacaklar. Burada 9 numaralı Dare to Hope, Poison Ore. 11 numaralı The Turpinator, Sam James. 1 numaralı Rathbone, Tom Eaves. 3 numaralı Yorkshire, Callum Rodriguez. 13 numaralı Sparkling Red, Paul Mulrennan ve 10 numaralı Secret Guest, Graham Lee, Graham Bell. 3 numaralı Yorkshire arkadaşlar burada ön planda. 9, 11, 1, 3, 13 ve 10. Evet, burada 3 numaralı Yorkshire, bakalım bir belki bunu 160 gün sonra alternatif olarak banko yapabilir miyiz diye bir düşünelim. 9, 11, 1, 3, 13 ve 10 sıralamamız böyle. Snappy Jazz 7 numarayı yazmadık. 6'yı da evet, 6 sonuncu atımız olarak Ascot Adventure. Dördüncü koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Burada 1 numaralı Hort Zadar. David Nolan'da banko atacağız bunu.
Evet. Burada banko arkadaşlar. Aşağıda 10 numara Dale Swift'in atı var. Binli at var. Burada kendi atları Dixon'ların. Dixon. Bunların da gene amca çocuklarımların da gene Dixon'lar var burada. Bunlar da aynı ha. Ekür aslında bunlar. 10 ve 11'e dikkat buraya tek atmazsanız. Şimdi bir tek daha geliyor burada. Şartlı 3, 4, 5 İngiliz arkadaşlar ne bu 3, 4, 5 böyle 1600 metreye çıkacaklar. Evet, burada arkadaşlar bir numaralı Paris Consular ve 2 numaralı Rebel Roiser arasındaki mücadeleyi izleyeceğiz. 1 ve 2 numaralı safkanlar diyoruz burada. Evet, 6. koşu handikap 2 yaş İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Burada da 8 numaralı Looting Glass Jason Ar'la banko alacağız onda. 7. koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. 3 numaralı Stone of Destiny Billy Logan. 9 numaralı Ernest Rutherford Jack Garrity. 5 numaralı Murhib Cem Hardy. 4 numaralı Rob Roadworth Rowan Scott. Evet ve son olarak 7 numaralı Pepsi Cat Doggy Castello. 3, 9, 5, 4, 7. 8. koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. 3 numaralı Star of Lady M David Nolan'a banko. David O'Meara antrenörlüğünde. Son ayaktayız. 9. koşu. Handikap 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Burada biraz at yazacağız. 8 numara Blame the Farrier Ryan Sexton. 3 numara Violetta Paul Mulrennan. 4 numara Doktor Rio Graham Lee. 9 numara Angel Amadea Cem Hardy. 5 numara Cody Breaker Tom Eaves ve 6 numara Palace Lord Jason Hart. 8, 3, 4, 9, 5, 6 yalnız burada 5 atımız Cody 1 yavrusu burada. Dikkat bu ata. Harrington'ların kendi atıymış. Michael Harrington.
Gerçi çoğu burada kendi atları arkadaşlar. Williams'ların kendi atı var burada mesela. Palace Lord. Onu da yazdık. Evet arkadaşlar, burası böyle şimdilik Santa Anita var. Grup koşuları var Santa Anita'da. Moonee Valley yayında zaten izleyebiliyorsunuz. Fairview gözüküyor aynı zamanda. Eğer koyarlarsa Fairview'u onu da izleyeceksiniz arkadaşlar. Evet, böylece güzel bir Cuma günü sizlerle olsun. Cumanızı kutluyorum. Herkese bol şans, iyi hafta sonları. Hoşça kalın.